Yarışacağız efendim. İlker heyecanlı mısın?
Fena heyecan.
Sakin ol biraz sohbet edelim. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ee, inanılmaz bir heyecan var. İkinci, üçüncü sorudan sonra atlatacağımı düşünüyorum ama hani şu anda neredeyim, ne yapıyoruz diye etrafa bakıyorum. Yani nerede olduğumu bilmiyorum şu anda.
Seni tanıyalım birazcık.
Ee, 87 Konya doğumluyum. İstanbul Üniversitesi İşletme mezunuyum. Ee, üniversitedeyken başlayan bir iş hayatı var. Markalara dijital marka iletişimi konusunda yardımcı oluyorum işte. Sosyal medya hesapları konusunda veya ileride yapacakları işte yol haritaları konusunda markalara yardımcı olmaya çalışıyorum. Onun dışında da büyük bir hobimiz var. Ee, mekan gurmeliği yapıyorum. Mekanlara gidiyorum. Genellikle arka sokak lezzetlerini çok severim işte. Ne nerededir, nerede yenilebilir. İşte insanları yönlendirmeye çalışıyoruz. Sağ olsunlar takip ediyorlar.
Bayağı biliyor musun?
Ee, oldukça.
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 İyi yönlendiriyorum.
İyi.
Yönlendirip insanlar mutlu oluyorlar mı?
Kesinlikle. Çünkü hani şey e, herkesin bildiği mekanlar var. Artık bir şekilde e, aynen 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 aynen.
Değişiklik istiyor insanlar.
Yani arka sokaktan insanlar için daha lezzetli ve ismini bildiğiniz yerlerden çok daha güzel lezzetli şeyler karşınıza çıkabiliyor.
Peki internet sitem mi var bu konuda?
Hem internet sitem var hem işte sosyal medya hesaplarımız var. Oralardan hani e, jenerik bir isim şu anda kullanamıyorum ama bayağı takipçimiz var.
Adı ne internet sitesinin? Adı ne?
Ne yedik be?
Ne yedik be? <laughs> Güzel. Kimle geldin buraya?
Ee, en yakın arkadaşım e, Başarı'yla beraber geldim.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Merhaba.
Başarı Kubuzcu. Ee, özel bir e, özel bir bankada yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. Başarılar diliyorum arkadaşıma.
Teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz. İlker hazır mısın?
Tabii ki.
Yarışma başlıyor. İlk sorumuz. Türkiye'de popüler olan kapı zilleri genellikle hangi sesle çalar? A. Araba kornası. B. Tren sesi. C. Horoz sesi. D. Kuş sesi.
D. Kuş sesi son karar.
İkinci sorumuz. İyi bir hayat yaşayıp belli isteklerini yerine getirmiş ve huzur bulmuş kişilerin söyledikleri sözde duvara asılan nesne nedir? A. Süzgeç B. Elek C. Kevgir D. Kaşık.
B. Elek son karar.
Nasıl bu söz?
Ununu elemiş, eleğini asmış.
Güzel. Üçüncü soru bin lira kazandın ilk barajı geçtin.
Çok teşekkür ederim.
Tek gözünü kapatıp ileri doğru uzattığı parmağıyla karşısındakinin ölçüsünü alan birinin mesleği nedir? A. Ressam B. Polis C. Terzi D. Doktor.
A ressam son karar.
Heyecandan eser kalmadı gibi bir his var içimde.
Gibi gibi.
<laughs> Dördüncü soru. <laughs> Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanında Anadolu'ya giden Feride karakterinin mesleği nedir?
Esas.
A. Yazar B. Öğretmen C. Doktor D. Hakim.
Emin değilim ama hani e, şu anda ciddi anlamda joker yemek istemiyorum. B öğretmen son karar.
Sesli bir soru İlker. Dinliyoruz ilk önce. Marshall planıyla Amerika'nın Türkiye'de mısır özü yağı satmak için zeytin ağaçlarını kesmesine ithafen yazıldığı söylenen bu şarkının adı nedir? A. Zeytinyağlı yiyemem aman. B. Zeytin gözlüm. C. Zeytin dalları. D. Zeytin ağacı. Altıncı soru geliyor. Bosman kuralları hangi sporla ilgilenen sporcularla ilgili Avrupa ülkelerinde uygulanan temel kurallardır? A. Basketbol B. Futbol C. Tenis D. Voleybol
Biliyorum emin değilim, biliyorum emin değilim, biliyorum emin değilim.
Ne biliyorsun?
Ya, e, çok fazla bilgisayarla haşır neşir değilim ama işte menajer oyunları falan vardı. Orada da Bosman kelimesi geçerdi. Ama dediğim gibi şu anda tam da emin değilim. B futbol son karar.
Baraj sorusu geliyor.
Teşekkür ederim.
Hazır mıyız acaba? Sen beni kandırdın demin heyecanlıyım diye ya.
Yok yok karşınıza geçti. Keşke böyle soru sabaha kadar oturabiliriz. Hiç sorun değil.
Baraj sorumuz geliyor.
Gelsin.
İspanya'daki seçimlerde meclise 15 milletvekili sokan uzun saçlı genç lider Pablo Iglesias'la dikkati çeken kelime anlamı yapabiliriz olan parti hangisidir? A. Batasuna B. Lesver C. Podemos D. Syriza.
Bir buçuk sene hostelde İspanyollarla beraber kalıp yani şu anda bu soruya cevap vermemek ciddi anlamda üzücü. Telefon joker hakkımı burada kullanacağım.
İlker Çetinkaya telefonla joker hakkını kullanmak istiyor. Listesinde İsmail Emrah Demirayak, Sertaç Doğanay, Oğuz Esenboğa var.
Oğuz Bey'le görüşmek istedim.
Oğuz Esenboğa. Neyin oluyor Oğuz Esenboğa?
Ee, yakın bir abimiz.
Ne iş yapar?
Kendisi emniyet müdürü.
Onun bileceğine inanıyorsun bu soruyu.
Ee, yabancılara karşı güzel bir geniş kültür hazinesi olduğunu biliyorum. Güncel konuları da takip eder kendisi.
Oğuz Bey merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Selçuk Bey.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Yarışıyoruz İlker'le. Çok böyle baraj sorusu önemli bir soruya geldik ve İlker sizin bileceğinize inanıyor bu soruyu.
Umarım.
Hazır mısınız?
Buyurun dinliyorum.
Oğuz abicim, e, İspanya'daki seçimlerde meclise 15 milletvekili sokan uzun saçlı genç lideri Pablo Iglesias'la dikkat çeken kelime anlamı...
Podemos, Podemos.
Çok teşekkür ederim.
Bol şans.
Çok sağ olasın. Abi seni çok seviyorum. <laughs> C. Podemos son karar.
Bravo İlker.
Oh be.
Çok güzel bir zamanlama yaptım telefon jokerinde bence. Hemen de bildi kendisi zaten.
Oh be.
15 bin lira kazandırdı sana.
Çok teşekkür ederim.
Ne yapacaksın?
Ee, şimdi İspanya sorusunun üzerine çok böyle trajikomik olacak ama e, en büyük hayalim şey İspanya'da Valencia tarafında Ağustos'un son çarşambası yapılan domates savaşları var.
Evet biliyorum.
En büyük hayalim. Hatta Facebook'ta benim profil fotoğrafım falandır. Yani oraya gitmeyi çok istiyordum. Şu anda Bodemo, Bod- Podemos'ta şu anda onu garantiledik.
Katılacaksın oradaki garantiledim.
Aynen.
Onu yap, o domatesin içine gireceksin yani.
Ee, traktörden insanlara domates fırlatmak istiyorum. Beni salça etsinler. O kafadayım şu anda.
Hadi hayırlısı olsun. Çift cevap hakkı da geldi.
Süper.
Üç tane jokerim var. 30 bin liralık soru. Hazır mısın İlker?
Tabii ki.
Adını Yunan mitolojisinde kahramanların öldükten sonra gideceği hayali bir cennetten alan ünlü yer hangisidir? A. Concorde B. Kremlin C. Şanzelize D. La Rambla.
Eski kız arkadaşım arkeoloji mezunuydu. Şu anda beni affetsin. Acısını şu anda çekiyoruz. Hani La Rambla başında La olduğu için İspanyolcaya biraz daha yakın. Ama Concorde aslında şey, e, yanlış hatırlamıyorsam bir araba markası da var ve yani rahatlıkla ilgili bir şey diyebiliyorum ama çok emin değilim. Yani Concorde'a şu anda çok daha yakınım.
Concorde uçakları vardı ya. Uçaklar vardı ya Concorde.
Yani şu anda Concorde'a çok daha yakınım. Dediğim gibi e, Kremlin, Şanzelize ve La Rambla e, bana yakın gelmiyor. Aslında yani şu soruda çok da riske edilecek bir durumum yok. Ben direkt A Concorde demek istiyorum.
Joker kullanmıyorsun.
Bir sonraki soruyu düşünüyorum.
Kararını verdin. Emin misin?
Diğer şıklara göre bana şu anda çok daha yakın. Kaybedeceğim bir şey yok.
Emin misin?
Eminim.
Son kararım.
Son karar. Kısmet. Kısmet.
Niye bu kadar acele ettiğini anlamış değilim. Zaman sıkıntın da yok.
Sen şey yani.
Zaman sıkıntın da yok.
Zaman sıkıntım tabii ki yok. Ama dediğim gibi
İki taneyle zaten garanti ediyordun.
Aynen öyle ama hani Concorde'dan ciddi anlamda emin olduğum için bir sonraki soruya saklamak istedim.
Ne açıdan emindin Concorde'dan?
Yani dediğim gibi hani La Rambla kelimesi hani başında La olduğu için İspanyolcadan gelme. İşte Kremlin'in nerede olduğunu biliyoruz. Şanzelize'nin nerede olduğunu biliyoruz. Çok fazla işte mitolojiyle ilgisinin olmayacağını düşünüyorum.
Hayali bir cennet. Şanzelize'de herkes gider bayılır değil mi?
Yani e, Kremlin'e de aynı şekilde ona kalsa ama kısmet.
Evet kısmet. Bazen kısmetimizi kendimiz yaratıyoruz, bazen kendimiz yok ediyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Sana başarılar diliyorum hayatında.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle harca. İyi günler de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.